Uzak diyarlarda, şeker kamışlarının rüzgarda dans ettiği, gökten pudra şekeri yağan bir ülke varmış. Bu yerin adı Kurabiye Krallığı'ymış. Evler zencefilli, yollar karamelli, nehirler ise çikolata sosuyla doluymuş. Burada herkes tatlı yapmayı çok severmiş ama en küçük ve en az bilinen şef minik tavşan Luna'ymış. Luna daha minicikmiş ama kurabiye yapmaya bayılırmış. Her sabah erkenden kalkar, mutfağında renkli şekerlemelerle yeni tarifler denermiş. En büyük hayali kraliyet tatlı yarışmasına katılıp kendi kurabiyesini krala tattırmakmış. Ama büyükler onunla hep şöyle dalga geçerlermiş. "Sen daha fırına bile yetişemiyorsun Luna. O minik patilerinle büyük bir yarışmaya katılamazsın." Luna üzülse de asla pes etmemiş. Gizlice tarifler yazmış, meyveleri kurutmuş, bademleri kavurmuş. Geceleri mutfağında sessizce çalışır, hayalini gerçekleştireceği günü bekler dururmuş. Yarışma günü geldiğinde kalbini cesaretle doldurmuş ve en sevdiği tarifini hazırlamış, Gökkuşağı Rüyası Kurabiyesi. Kurabiyesini hazırlarken sadece malzeme değil, sevgisini ve sabrını da katmış. Fırına attığında mutfağı vanilya ve tarçın kokusu sarmış. Diğer yarışmacılar dev gibi kurabiyeler, kat kat pastalar hazırlarken Luna minik ama parıldayan kurabiyeleriyle çıkmış sahneye. Kral ilk ısırığı aldığında gözleri parlamış. Bu başka bir şey," demiş hayranlıkla. "İçinde sadece lezzet değil, bir masal var sanki." Luna'nın kurabiyeleri yarışmayı kazanmış. Kral ona tatlı yürekli şef unvanını vermiş. O günden sonra Luna'nın tarif defteri tüm ülkeye yayılmış. Herkes onun küçük yaşına değil, büyük hayaline hayran kalmış. Ve Luna mutfağında şöyle dermiş: "Tatlı yapmak için büyük olmak gerekmez. Yeter ki kalbin sevgiyle dolu olsun."